Kral kanalı yerine Bekir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rage, Rage Parkur oynayacağız. Rage Parkur'du galiba adı. Ya gene unuttum. Bu oyunda arkadaşlar hızlı, çok hızlı koşuyor. Böyle deli gibi koşuyoruz. Böyle böyle parkurlar var. Deli gibi koşarak o parkurları geçmeye çalışıyoruz. Oyun bitirdiğimizde bize ne veriyor hiç bilmiyorum. Çünkü hiç bitiremedim. yüz yetmiş beş param var arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, para kolay kasılmıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar hiç bitiremedim ben. Para kasıp bir şeyler alacaktım. Hiç bitiremedim. Çok saçma bir cümle oldu. Ben de farkındayım. Ama parkurlar arkadaşlar kolay. Bir kadın kolay sanki. Yani sizin de gördüğünüz gibi parkurlar kolay sanki. Hop. Böyle gelin. Aa, ortadan gitmeyecektik ya. Abi yandan gidecektim. Ben bunu bir kere biliyorum. Ben bunu biliyorum işte. Öldüm ya. Neyse en azından zaman kaldı. Burada arkadaşlar bakın shop var. Burada istediğimiz bir şey alabiliyoruz. Şu arkadaşlar Gravity Quill, Speed Quill, Fusion Quill bizimle alakalı ama geri kalan hepsi <gasps> arkadaşlar aldım ya. Bir de şimdi gidiyor. Bir dakika ya. E, çok az gitti. <laughs> Vallahi çok az gitti. Oh. yetmiş beş T L gitti. Ha, o da az değil ama. Ben o parayı kazmak için ne kadar uğraştım. Ayıp sana oyun. Biz sana güvenmiştik, güvendi. Şimdi şu parkurları yapalım. Hemen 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 zıplık zıplık. Hop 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 hadi değeyim oraya. Tamam değmedik. Hop, oo güzel gidiyorum ha. Arkadaşlar yedi, her bir parkur yedi dakika sürüyor. Nazar değiyordu az da. yedi dakika sürüyor. O yedi dakika içinde parkurları bitirmeye çalışıyorum ama çok fazla parkur var. Ya bir şey soracağım. Şimdi ben oraya nasıl atlayayım? Nasıl atladım ya ben oraya? Ha, buraya hiç atlayamayacağım. Ya imkansız oraya atlamam benim. Burada da inventory var. Bu parayla Robux alınacak şeyler. Bu bu ne, ben de bunu ilk defa görüyorum. Bu ne ya? Hiç anlamadım. Burada ayarlar var. Burada trade var. Burada bizim kendimiz bir şeylerimiz var. Bir bana trade attı. Ne vereceğim ben? Hiçbir şeyim yok benim. Oo, güzel bir şey veriyor galiba. Güzel bir şey veriyor. Vereceğim mi? Benim hiçbir şeyim yok. Kesin vermeyecek arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle vermeyecek. Ve vermeyecek zaten. Benim bir şeyim yok ki. Ben nasıl trade alacağım ya? Aa, buradan alıyoruz ya. Ama beş yüz çok pahalı değil mi ya? <laughs> Gerçekten beş yüz çok pahalı. Aa, bu ne? Komutanım? Merhaba komutanım.
Komutandan izin aldım. Şimdi gidiyorum. Hop. Oy çok hızlıydı. Jet gibi. Hop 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 hop. Koş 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 koş. Hop. Aman. Şöyle gidiyorum, şöyle gidiyorum, şöyle gidiyorum. Hop. Güm. İndik güzelce. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım. Videoyu izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Hatta belki izlemeyenler bile vardır. İşte şimdi şurayı şöyle hop, bu sefer geldim. Bu sefer geldim. Evet geldim. Hı, tamam. Arkadaşlar ölünce en baştan başlıyorsunuz böyle. Checkpoint var ama bir tane. Yani bayrak var. Onu her geçtiğiniz bölgede bırakıyorsunuz. Mesela ben şimdi kırmızı yerdeyim mi? Kırmızı yer, kırmızılı yerin en başına bayrak koyuyor. Ben ben nasıl okudum dedim. Kırmızı yerin en başına bayrak koyuyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben mavi yere geçtim ya. Mavi yere geçtim ve buraya bayrak koyuyor. O yüzden o ölünce de oradan doğuyoruz. Bir dakika ya. Ya hayır. Ya buradan Gravity Queen'i alsam. Hadi aldım ya. Bu ne kadar zıpladı? O ya. Ben bunu tam aldığımda adamlar da süzülme aldı ya. Süzülüyor arkadaşlar bunu alınca. Süzülmeyi alacağınızı şey alsaydınız ya bayağı. Oo, onu bile geçtim. Aa, tamam, şimdi çok kolay olacak. Da süre yetmez. Arkadaşlar bu arada her şey bittiğinde her süre bittiğinde bu şey Gravity Queen yok oluyor. Yok olmasa daha güzel olurdu ama o zaman da oyunun bir anlamı kalmazdı. Şimdi burayı da geçelim. Süzülme arkadaşlar bu arada çok kolay yapıyor. Bakın şu anda havada süzülüyorum. Şu ikinci direkt zıplayamam. Şu şuradan run. Buradan da run. Du, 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 du. Oo arkadaşlar buraya çıktım. Benim izlediğim videoda arkadaşlar bu oyuna bakmak için iki tane video izledim ben. Hiçbiri oraya çıkamamıştı. Çok denediler ama hiçbiri çıkamadı. Adamın da hem Gravity Queen'i ve süzülmesi de vardı yani. Ben nasıl çıktım oraya ya? Hop tamam, mavi yere gene geldim. Ama ezik mavi yere geldim. İleridekine değil. Ben niye öldüm? Böyle bakacağım. Böyle gideceğim. Bakalım gidebilecek miyim? Gidemedim. Niye gidemedim? Niye? Buradan bunu kapatabiliyoruz şöyle. yirmi T L'ye ne var abi? Hiçbir şey mi? Fakirim ben. Fakir biliyor musun? Tüm paramı buna verdim. Koşuyoruz. Oraya bak, gene çıktım oradan ya. Gene oraya gider miyim acaba? Abi ben oraya nasıl çıktım? Hala çok şaşkınım. Ama arkadaşlar YouTuber'lar bir kişi çekmişti onu. Oraya çıktığında ona para vermişti. Bana niye vermedi? Çıkamadım. Hayır. Oraya çıktığında ona para vermişti. Bana vermedi. Niye? Bana niye para vermedin? Evet, ver.
Paraya gerek yok. Zaten on T L vermişti ona. Run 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 run. Hoppidi. Uçuyorum. Şöyle şöyle. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Arı gibi konmuyor muyum ya? Size söyleyin. Arı gibi konmuyor muyum? Ya olmuyor niye? Adam orada öldü sandım, ölmemiş. Keşke ölseydi. Atlar mı oraya? Atlar mı oraya? Of atladı. Hayır. Heh. Bu arada arkadaşlar şeye bir güncelleme geliyor. Brawl Stars'ta bir tane karakter, yeni bir kupa yolu karakteri geliyor Brawl Stars'ta. Onu da çekeceğim yani. Gene oynadım. O karakter geldiğinde oyuna çekeceğim o videoyu. on bin kupada geliyormuş. on bin kupada kupa yolu bir karakteri arkadaşlar. on bin kupa ol- olanlar onu alabiliyor. Ben on iki bin kupa olduğum için arkadaşlar onu rahat alırım. Evet arkadaşlar, onu da onun yarın herhalde gelecek. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Yani merak etmeyin. O videoda gelecek. Deneyeceğiz onu. Ama arkadaşlar oynamayacağız. Deneyeceğiz ama oynayabiliriz, bilmiyorum. Ama ben deneyeceğim onu nasıl bir karakter diye. Ama arkadaşlar on bin kupada olduğuna göre o iyi bir güzel bir karakterdir. Şimdi biz oyunumuza dönelim. Şurada şöyle zıplayalım. Eğer isterseniz arkadaşlar çekerim yani. Yorumlara yazın. İsterseniz çekerim. Ha burada ben hiç süreye bakmamışım. Süre bitiyor. Go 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 go. Max Max gücü. Ben burada zıplayacağım böyle. Uu, bak bana gene hiçbir şey verme. Verme bana ya. Vermeyeceğim zaten. Bak gene onu verecek. Bende bir şey yok kardeş. Yok bende bir şey yok yok. Onu vermeyeceksin işte. Bak yok şey. Ne skin var ne trail var. Bak vermedi zaten. Böyle dön böyle dön. Dur. Oo, en hızlı ben başladım yalnız, adam düştü. En önde ben varım. Evet sayın seyirciler, şu anda en önde ben varım. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Oo, geçtiler beni. Evet şu anda yarış yapıyorum. Oyunu bıraktım, yarış yapıyorum. Evet şu anda onu geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum. E, o çok hızlı gidiyor çünkü. Hop bidi. Onu ben geçtim. Çok güzel bir spiker olmaz mıydım ben? Aynen güzel olurdu. Şu anda Hasan en önde gidiyor. Böyle böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Efsane Kral böyle en önde. Efsane Kral en önde. Şok şok şok. Efsane Kral en önde. Hayır, liderliğini kaybetti. Krallığı kaybetti. Şu anda en arkaya düştü Efsane Kral. Ama yarışı bırakmadı. Bıraksaydı iyi olurdu. Düştü gene. Hop, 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 koş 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 koş. Hoba. Hoba. Hasan herkese yetişmeye çalışıyor. Yani Efsane Kral, Efsane Kral. Ne Hasan ya? Adım Hasan değil ki benim. Ha, adımı arkadaşlar sonraki videolarımda söyleyeceğim. Hasan benim arkadaşım.
Evet, şu anda efsane kral yarışa geri döndü diyecektim tam da. Arkadaşlar Roblox spiker maratonu sevdiyseniz tekrardan yapabilirim. Böyle Roblox'a spiker olacağım. Böyle yaptığı şeyleri tekrar edeceğim böyle. Mesela şöyle bakın. Evet şu anda koşuyor. Evet, şu anda koşuyor efsane kral. İkinci bölgeye geldi. Zıpladı, parkurları geçiyor. İşte böyle arkadaşlar. İsterseniz Roblox spiker maratonuna devam ederim. Yorumlara yazın. Güzel olduysa devam ederim. Hop şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Aa, tamam buraya geldim. Ben spikerliğe devam ediyorum. Evet şu anda Hasan üçüncü bölgeye geldi. Şu anda efsane kral. Ya Hasan deyip duruyorum ya. Arkadaşımla o kadar uzun zaman geçiriyorum ki. Evet arkadaşlar şu anda efsane kral geçiyor buraları da. Evet şu anda burayı da mı geçecek? Burayı da geçerse güzel olacak. Evet geçti. Has, şu anda şey efsane kral en önde gidiyor. Evet doğru duydunuz. Efsane kral en önde. Ama bir ayak kaymasıyla en arkaya düştü. Ama bu onu yolundan saptırır mı? Hayır. Yoluna devam ediyor. Herkesi tek tek geçmek istedi. Herkesi tek tek geçmek istiyor. Önündeki adamla yarışıyor. Evet onu yakalamak üzere. Evet havada geçti onu. İkinci bölgeye geldi. Evet yeşilli bölgeyi zıplaya zıplaya geçiyor. Evet zıplaya zıplaya. Ha ama ama düştü. Olamaz. Hayır. Tamam sustum ya. Böyle. Sevdiyseniz arkadaşlar devam ederim yani. Ha şimdi ben böyle böyle gideceğim. Zıbıtık zıbıtık zıbıtık. Zıbıtık zıbıtık. Zıbıtık zıbıtık. Hop tamamdır. Hopa. Ben devam etmek istiyorum. Roblox spiker maratonuna. Evet şu anda Hasan. Aman ya hep Hasan diyorum ya. Yeter demeyeceğim. O benim arkadaşım arkadaşlar. Hani size kule savaşlarında demiştim ya arkadaşımla bir tane video çekeceğim diye. Hasan benim arkadaşım. Onunla çekeceğim yani arkadaşlar. Evet şu anda efsane kral geldi, atladı bunun içinden. Hop en üste geldi evet. Şimdi hangi bölgede onu bile bilmiyoruz. O kadar iyi gitti ki. Evet gidiyor. Gidiyor. Şu anda hiçbir kaymalık yok. Şu anda çok güzel gidiyor. Evet. Önceden düştü bile geri geldi. Zıpladı. Gene aynı yere gidiyor. Bakalım gene aynı hatayı yapabilecek mi? Hı, yapamadı, okey. Şimdi ise buraya geldi. Burası onu çok güzel bir şekilde zıplatacak. Hasan aman yeter artık. Efsane Kral en arkadan geldi ve gelemediği yere gelmişti. Bu sarı yer. Oyunundaki zor yerlerden birisi. Evet zıplaya zıplaya geçiyor. Arası boşluktu, az daha düşüyordu.
Böyle zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Evet, şu anda tekrardan birleştiği yerlere geldi. Az daha düşüyordu. Evet, şu anda kırmızı yerlerde. Eğer gene bir hata yapmazsa oyunu bitirecek. İlk defa bitirecek. Ama hiçbir hata yapmaması gerek. Evet, şu anda mavi yere de geldi. Son iki yer. Evet, son iki yer arkadaşlar. Doğru duydunuz. Son iki yer. Çok heyecanlı. Hayır, olamaz. Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi az daha bitiriyordum. Şu arkadaşlar gördüğünüz var ya, o en fazla nereye gittiğimizi gösteriyor. Şimdi ben de videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar. Ne diyecektim ya ben? Ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.